Selamünaleyküm arkadaşlar. İğneoyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok değişik bir e, şekilde iğne oyası yapacağız inşallah. Allah nasip ederse. Kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar abone ol butonuna basarsanız ücretsiz bir şekilde abone olarak beni mutlu edersiniz ve her gün e, yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz ve hiçbirini kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. O yüzden benim için çok önemli. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Bugünkü modelimizi gördüğünüz gibi şarj aletiyle yapacağız arkadaşlar. Çok değişik ve e, şu anda merakla beklediğinizi biliyorum ve hemen geçmek istiyorum modelimize. Öncelikle böyle normal bir şarj aleti kullanacağız arkadaşlar. İğne oyasımız, iğne oyamızda bugün herkesin evinde mevcut olduğunu düşündüğüm bir şarj aleti. Herhangi bir şarj aleti de olur arkadaşlar. İlla böyle e, bir marka veya bir şey belirtmiyorum. Hemen e, yapımına geçelim arkadaşlar. İplerimizi daha sonraya bırakıyorum. E, fiyat bilgisini de daha sonra konuşuruz arkadaşlar. Hemen şöyle şarj aletimizi alalım. Şarj aletimizle yapmaya başlayalım arkadaşlar modelimizi. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şöyle uzun bir ip alın arkadaşlar iğnenize. Uzun bir ipinizin en e, alttaki uzun kısmını alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle ister üstten tutun. Zaten şuradaki parmağınız buradaki şu demirin üzerine gelecek şekilde. Yani buradan ipi e, sıkı bir şekilde tutmanızı yarayacak şu işaret parmağınız arkadaşlar. Bu alttaki parmağınız da buradaki ipi sabit bir şekilde tutmanıza yarayacak. Yani hemen şöyle bu demirin bu demir kısmını kullanacağız arkadaşlar iğne oyamızda. Demir kısmına e, gereken işlemi demir kısım e, demir kısmında yapacağız daha doğrusu. Hemen şöyle parmağımızla ipimizi tutuyoruz. Hemen şöyle yavaş bir şekilde sarıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz adet bu demir kısmına ipimizi sardık arkadaşlar. Hemen şöyle sıkı bir şekilde tutuyoruz. İğnemdeki ipimi biraz açıyorum. Bakın arkadaşlar hemen şöyle iğnemi alttan şöyle biraz çapraz yaparak işaret parmağımla <clears throat> sabitliyorum. Bu arkadaki ipimi iğnemin üzerine atıyorum. Bir saniye arkadaşlar, hemen şöyle çapraz yaparak sabitledik. İğnem, iğnemin üzerine alıyorum buradaki ipi. Hemen iki kez şöyle doluyorum.
Ve çekiyorum. Bakın hemen şöyle düğümünüzü çok sıkıştırmadan şöyle fiyonk şekline vermeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen şöyle biraz, evet, ortaladık ve düğümünüzü iyice sıkabilirsiniz. Bakın bu şekilde bir tane fiyonkumuz oluştu. Hemen tekrardan aynı şekilde şu işaret parmağımızla iğnemizi buradan sabit tutabiliyoruz. Ve iki kere doluyorum. Yine aynı şekilde buraya bir düğüm atarken hafif bir bakın. Şöyle buraya bir tane zürafa yapmış gibi hafif bir boşluk yapıyorum. Yani bir nevi zürafa diyebilirsiniz. Bakın şöyle iğnemle hemen burada yapmış olduğumuz zürafamızın içerisine batıyorum. İpimi geri alıyorum. Bakın oradaki boş zürafanın içerisine gelmiş oldum. Hemen buraya iki adet pırpır ekliyoruz arkadaşlar. Zürafanın içerisine batıyorum. Bakın uzun bir pırpır ekledim. Bir tane daha ekliyorum hemen. Tekrar aynı yere batıyorum. Aynı boyutlarda. Bakın. İlk aşamamız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Hemen bur buradaki işlemimiz bitiyor. Buradaki ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. O kadar kolay yapılıyor ki arkadaşlar. Bu şarj aletiyle inanın ben bile şaşırdım. O kadar kolay olacağını düşünmüyordum. Evet arkadaşlar, yavaş bir şekilde buradaki demirden, şarj aletimizden artık bu fiyonkumuzu çıkarıyoruz. Bakın çok güzel bir fiyonk oldu. Hemen şöyle göbek kısmından tutuyoruz. Diğer bir rengimiz sarı rengimizi alıyoruz. Sarı rengimizle devam ediyoruz. Hemen şöyle ilk pırpıra batıyorum. Arkadaşlar kesinlikle çok çekiştirmeyin. Olduğunca düğümünüzün üzerinden tutarak çekiştirin ki bu formu bozmayalım. Hemen diğer bir pırpıra geçiyorum. Diğer bir pırpıra, yani üçüncü pırpıra geçtim. Hemen şöyle dördüncü pırpırıma batıyorum.
Şuradaki ipimizi alalım. Bakın arkadaşlar dört, dört tane pırpıra üç tane zürafa yaptım. Hemen şöyle ters çeviriyorum motifimi. Hemen bu ilk yaptığımız ilk yaptığımız zürafanın içerisine batıyorum ve sıfır bir dönüş yapıyorum. Yani zürafa yapmadan dönmüş oluyorum. Hemen diğer bir zürafama geçiyorum. Tekrar diğer zürafama batıyorum ve motifi hemen tekrardan çeviriyorum. Buradaki ilk yaptığımız zürafamıza batarak sıfır bir şekilde dönüyorum. Yani hiç zürafa yapmadan sıfır bir şekilde dönmüş oluyorum. Hemen diğer bir pırpıra batıyorum. Tekrar şöyle bu bir kalan zürafamın içerisine dönerek kelebeğimin ilk yaprağını hazırlamış oldum arkadaşlar. İlk yaprağımız hazır. Bakın bu şekilde netleştirelim birazcık. Şöyle hazırlamış oldum. Hemen devam ediyorum. Tekrar sarı ipimle, dediğim gibi çok çekiştirmeden, bu, bu formu bozmadan arkadaşlar çok güzel bir model ortaya çıkıyor. Yani siz bile inanamayacaksınız. Hemen buradaki pırpıra sarı ipimi bağladım. Tekrar hemen şöyle diğer pırpırıma geçiyorum. Zürafa yaparak. Zürafalarımız hep aynı boyda olacak arkadaşlar. dört tane tekrar zürafa, yani pırpırıma batarak zürafa yaptım. Hemen motifimi tekrar geri ters çeviriyorum. Tekrar ilk yaptığımız zürafama batıyorum ve sıfır dönüyorum. Hemen şöyle diğer bir zürafaya geçiyorum. Tekrar motifimi çeviriyorum. Yani çevire çevire arkadaşlar zürafalarımızı tamamlamış olacağız. Hemen şöyle bir kalıyor. Bu bir kalan zürafama da batıyorum. Geri dönüyorum.
Bakın arkadaşlar, kelebeğimizin iki kanadı oluştu. Hemen diğer kanatlarımızı da aynı şekilde yapıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, kelebeğimiz hazır. Çok tatlı oldu arkadaşlar kelebeğimiz. İnanın e, yani ben şok oldum. İlk önce böyle çıkacağını hiç düşünmemiştim. Şarj aletinden böyle bir şey çıkacağını. Ben bile şaşırdım. Hemen sarı ipimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu iki tane antenimize anten yapıyoruz. Bu iki tane ayırdığımız pırpırımıza kelebeğimizin antenlerini yapacağız. Sarı ipimizle yapıyoruz. Şöyle pırpırımıza bir tane düğümümü attım. Hemen buraya üç adet pırpırım ekleyeceğim. Evet, üç tane pırpırımızı <clears throat> ekledik arkadaşlar. Şimdi pırpırları tek tek iğnemizin içine alarak bir, iki, üçünü de şöyle iğnemizin içine alıyoruz. Bu alttaki ipimizi iğnemizin üzerine atıyoruz ve geri doluyoruz. Ve şöyle sıkı bir şekilde düğümümüzü atıyoruz ve antenimizi oluşturmuş olduk arkadaşlar. Hemen şu yan tarafta devam edelim ipimizi kesmeden. Tekrar üç tane pırpırımızı yapıyoruz. üç adet pırpırımı yaptım. Yine tekrardan arkadaşlar hemen şöyle bir, iki, üçünü de alıyorum. İpimi üzerlerinden atıyorum ve doluyorum. Sıkıca bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Ve burada hemen şöyle iplerimizi bir temizleyelim ve kelebeğimizi düzeltelim. Evet. Ortalığı dağıttım ben biraz. Evet arkadaşlar, bakın kelebeğimiz hazır oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bence herkesin denemesini tavsiye ediyorum ve şiddetle tavsiye ediyorum. Hele ki şarj aletiyle çok kolay oldu. Çünkü bu pırpırları yapmak, e, burasını tutturmak sıkı bir şekilde şarj aletinin kolaylığı diyelim arkadaşlar. Hemen sizlere kısa bir şekilde de tülbente e, bağlamasını göstereyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben e, tülbentimi kutumda unutmuşum. Tekrar o yüzden e, kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Hemen tülbentimizi arkadaşlar böyle ikili tepecikler yapıyoruz ve e, kelebeğimizi bağlayacağız. Hemen bağlayalım. Şöyle bir yan zürafaya zürafamı yapıyorum. Diğer zürafaya geçtim. İki adet zürafa yaptım arkadaşlar. Hemen tekrardan geri dönüyorum. Hemen buradaki birli zürafama, bir kalan zürafama batıyorum. Ve hemen tek kalan zürafama geri dönüyorum. Ve tepe noktasına batıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle kelebeğimizi alıyoruz. Bakın arkadaşlar, buradaki tam göbek kısmından şöyle iğnenizi geçirin. Hemen bakın buradaki bu tek kalan zürafanın içerisine tekrardan batın. İğnenizi ipinizi dolayın. Şöyle sıkı bir şekilde düğümleyin arkadaşlar. Bakın vallahi harika bir kelebek oldu arkadaşlar. Çok güzel bir model oldu. Hemen devam edelim arkadaşlar. Bakın buradan hemen tekrar zürafamıza, yani dip kısmındaki zürafanın zürafamıza batıyoruz. Ve ipimizi aşağıya indiriyoruz. Ve bu şekilde kayaların tepecikler yapabilirsiniz arkadaşlar. Tepecinize de bu şekilde kelebeklerinizi kondurarak devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz modelimi tamamlayacağım arkadaşlar. Modelimi tamamladığım zaman da Instagram adresimi atacağım. Oradan da e, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bir tane daha kelebek ekleyip sizlere döneyim. Evet arkadaşlar, ben sizin için bir tane daha kelebek ekledim. Şu şekilde. Dediğim gibi şöyle kanatlarınızı biraz aşağıya doğru kendiniz elinizi ayarlayın. Ilık bir ütü sürdüğünüz zaman bu zaten kalıp gibi oturacak arkadaşlar. Şarj aletinde de sıkı sıkıya sardığımız için zaten kalıp gibi bir model olacak arkadaşlar. Ee, küçük tepecikleri yapıp ara oyanızı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben sizin görmeniz için biraz böyle sık bir şekilde e, tepecikleri yapıp e, göstermeye çalıştım. Umarım arkadaşlar bugünkü modelimizi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi esirgemeyin.
E, hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarım lütfen abone olarak ücretsiz bir şekilde destek olmanızı bekliyorum. Herkese e, hayırlı günler diliyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.